Et ve süt üretimi birlikte olan bir üretimdir. Birbirine bağlı artmak, yürümek ve birlikte e, faaliyet göstermek zorundadırlar. Maalesef e, son bir sene, iki sene içerisinde et fiyatlarının sürekli ve süt fiyatlarının enflasyon sepetinde olmasından ötürü sürekli frenlendi. Uzak Doğu ülkelerinden, Uruguay, Paraguay gibi ülkelerden getirerek çiftçilerimize dağıtıldı ama bu hayvanların, gelen hayvanların içerisinde e, altı ay ile iki yaşında olan hayvanlar vardı. Yani şimdi bunlar kilo hesabı satılıyor. Evet, bir kısmına altı ay bakıyoruz ama bir kısmına on iki ay baktı, on dört ay baktı çiftçimiz. Ve bu yem ve girdi maliyetleri karşısında hayvanını kestirdiği zaman birçok çiftçimizin bu işten kafa kafaya çıktığını, hatta bir kısmının zarar ettiğini gördük. Çünkü gelen hayvanların e, dışarıda otlayarak ormanda veya çayırlarda gezen hayvanlardı. Bunları burada kapalı sistemde besiye alındığı zaman ve kuvvetli bir yemle yedirildiği zaman çok aşırı yağlandıkları görüldü. Maalesef bu yağlı etleri şu an S S K'nın da getirdiği etler birçoğu yağlı olduğu için insanlar sofrasına getirdiklerinde en az yüzde otuzun üzerinde, yüzde kırkın üzerinde e, et fire veriyor. Çünkü yağlı et ister istemez e, piştiği zaman tencerede tencerenin yağ oranı, su oranı artıyor ister istemez. E, maalesef e, Türkiye'deki hayvancılık gelişirse et ihtiyacımızı da kendi çiftçimizden alırsak bu sıkıntılar olmaz. Bir kilo etten en azından üç yemek çıkarken eskiden şu an bir kilo etten iki yemek zor çıkıyor. Çünkü etlerin aşırı yağlı olmasından dolayı halkımız da mağdur oluyor. Çiftçimiz de kestirirken normal piyasa üzerinden otuz lira kırk lira hayvan yağlı diye aşağı kesiyorlar. Marketler ve kasaplar. Bu da ister istemez onları da etkiliyor. O yüzden ülke hayvancılığında sahip çıkılmalı. Yerli üretim yapan hayvanlara yönelilmeli. Devletin onlara daha iyi destek vermesi sağlanmalı. Ve işte ise e, sofrasına gelen halkın da yine bir kilo etten üç yemek yaparken bir kilo etten iki kilo yemek yapmasının sistemine son verilmesi gerekiyor. Ne kadar et yerse yesinler, yağlı et insan vücuduna da zararlı, bünyesine de zararlı. Bu konuda e, bakanlığımızın bir an evvel bu adımı atmalı ve ithalatın onu kesilmeli.